Merhaba arkadaşlar, Triton TV'ye hoş geldiniz. Ben Ali, Modlu Survival serimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar bir önceki bölüm hatırlarsınız şurada Gaia'yı 2'ye bölüp 4 ile çarpmıştık. Şimdi bu bölümde ne yapacağız? Bu bölümde yine inşaat işlerine girişeceğiz. İnşaatçımızı kullanacağız. Köyümüzün şu taraftaki girişi için bir tane buraya koruma kulesi, bir tane de buraya koruma kulesi yapacağız arkadaşlar. Şurada bir tane kulemiz vardı. Bir tanesi şurada şeyimizin köyün içinde kaldı. Bunları halledeceğiz. Şimdi bana ne lazım? Önce bir ona bakayım. Öncelikle guard tower lazım. Zaten ben onu hazırlamışım. İki tane ok lazımmış. Şu bir, şu iki. Tamam. Zaten bu iki tane veriyormuş. Güzel. İki tane ok lazım değilmiş. Demek ki bir tane lazımmış. Sen gel. Seni bir alalım. Şimdi. Lakin yeterince köylümüz de yok. Öncelikle kulelerimizin yerlerini bir belirleyelim. Şimdi sen gel şöyle. Sandstone'dan değil, Mesa'dan değil, Wooden'dan değil. Ayda. Mesa, Wooden, Sandstone. O zaman Wooden'dan yapacağız. Şunu bir level 5'e çıkartalım. Şimdi kapılar bu tarafta. Bunu bir kapıları bence şöyle arkada olsun. Şuradan 1, 2, 3, 4 blok boşluk var. Şimdi oradan 4 blok. O zaman şöyle biraz daha çekelim. Şu sınırdan da 1, 2, 3, şöyle 4 blok boşluk olsun. Ki yeri belli olsun bence arkadaşlar. Tamam. Birincisi buraya. Şimdi ikinci guard tower'ımız da buraya olacak. Neredeyiz? Heh, buradayız. Kapıyı arkaya getireceğiz. Tamamdır. Şuradan biraz uzaklaş. 1, 2, 3, 4 blok. 1, 2, 3. Şöyle 4 blok. Mu? 1, 2, 3. Hayır, bir tane bir tık daha ileri. 4, 1, 2, 3, 4. Tamam. Biri burada, biri burada olacak şekilde koruma kulelerimizi yapacağız. Şimdi güzel ablacığım, sen gel buraya. Buna bir başla.
Gidelim senin içine biraz malzeme dolduralım. Sen şimdi benden bir sürü şey isteyeceksin. Şimdi leather, oak fence, oak plank. Bir sürü oak. Her yer oak. Şimdi iki tane şundan, iki tane şundan, iki tane şundan. Yarım blok, yarım blok da olur. Ver onu da. Fence yok. Biraz fence yapalım. Oak fence. İki stack şundan. Biraz torch yapalım. Şöyle 16 tane de torch. Sen başka ne istiyorsun? Başka hiçbir şey istemiyorsun. Leather istiyorsun. Aa, 11 tane varmış. Bir stack de leather yapalım. Bunu zaten kullanacak. Şuradan gelelim bir uyuyalım. Şimdi öncelikle ikisini birinci seviyede yapalım. Sonra evleri yükseltelim ki arkadaşlar teyzemiz bize şey yapsın. Yardımcı olsun. Şuradan bir geri gel bakayım. Al güzelim. Sen git oradaki inşaatları bir tamamla. Bu teyzeciğim inşaat için çalışırken biz de birkaç tane yapılması gereken görev var arkadaşlar. Onları halledelim. Şimdi öncelikle şunları tamamladık. Şurada hala eksiklerimiz var. Şurada yapılması gereken gereksiz ufak tefek küçük görevler var. Mesela controller slave yapmamız lazım. Bunları falan yapalım biz de. Bu controller slave birden fazla Zamazingo'yu birbirine bağlamak için kullanılıyor. Şimdi onu da göstereceğim size. Şuradan bir, iki tane şundan. Gel bakayım. Hop. Mesela arkadaşlar şurada yaptığınız köşeyi dönerken iki tane Zamazingo'yu birbirine bağlamak için, yani depo alanını birbirine bağlamak için bunu kullanabilirsiniz ki bizim şu anda buna ihtiyacımız yok. Zaten kocaman alanımız mevcut. Daha sonra gelelim anahtarlara. Key. Şimdi şu arkadaşa ihtiyacımız var. Bir tane yapalım. Birer tane değil mi bunlar? Claim. Bir şey seç diyor bana. Ver tamam, bundan ver. Aa, bunun ikinci bir görevi mi var? Yok yok. Bunu tamamladık zaten. Bunu da görevini tamamladık. Şimdi bu ne işe yarıyormuş?
Bu anahtarı kullandığımız zaman içinde ne olduğunu göstermiyormuş. İnsanlardan gizliyormuş arkadaşlar. Bu anahtarı da şu anda kullanmamıza gerek yok. Yani şu anda dediğim gibi bunlar sırf görevi tamamlasın diye. Ablamız çalışırken. Aha, bitirdi bile. Süpersin ablacığım. Gel hemen şuradan ikincisini yap. Zaten üzerine yeterince malzeme var. Yanılmıyorsam eksik malzeme olmayacaktır. Şöyle bir kontrol edelim. Torch lazım olacakmış. Torch. Torch yapmak için bizim biraz kömüre ihtiyacımız var ya. Şöyle biraz kömür yapalım. Şuradan biraz torch yapalım. Dur gitme, gel. Al sana biraz daha torch vereyim. Sen bunları hallet. Biz de burada devam edelim. Şimdi key. Personal key, key. Neydi sıra? Bunu yaptık. Personal key'e ihtiyaç var. Sadece kendi kullanabileceğimiz dolapları yapmak için. Lakin bunun için drawer key'e ihtiyacımız varmış. Şundan bir tane yapalım. Şuradan personal key yapalım. Bu da arkadaşlar diğer kullanıcıların dokunmasını engellemek için. Biz şu anda tek olduğumuz için bu anahtarı da kullanmıyoruz. Ama siz bilin. Ne işe yaradığını bilin. Ve neymiş? Quantify key. Bu ne diyor? Final key, look at the display how much. İçinde ne kadar olduğunu göstermek için diyor. Hayda. Bir tane book and quill yapalım. Şimdi bir tane daha drawer key yapalım. Şunu bir kullanalım bakalım. Bu ne işe yarıyormuş? Şimdi şu personal key'e ihtiyacımız yok. Şunları bir atalım. Gördüğünüz gibi bakın altında kaç malzeme olduğunu yazmak için bu anahtarımızı kullanabiliyoruz. Şimdi bu anahtarları başında yapsaydık daha tatlı olabilirdi. Şöyle bir yapalım. Şunları bir tıklatalım. Pamuk mesela 0. Şunlar var. Güzel. Buradan gereksiz olanları, hatta bak şöyle bir şey yapalım arkadaşlar. Şunu bir al, şunu bir at. Şimdi mesela wood plank. Burada durmasına gerek yok. Boşalt. Jungle wood. Gerek yok. Şuna gerek yok. Başka? Şu arkadaşa gerek yok.
Kömür zaten boşaltmışız. Seed tonla var. Tamam, bunları mesela böyle sallayabiliyoruz artık. Rahatladık. Ablamız ne yapıyor? Ablam bitirmiş bile. Ablam muhteşemsin. Gel. Gel bakalım gel. Bunları bir seviye 2'ye çıkartalım seninle. Şuradan recall yapalım. Şunları bir geri ver bana. Şimdilik senin için ihtiyacımız yok. Şimdi dediğim gibi burada çalıştıracak adamımız yok aslında. Sıkıntımız orada. Şuradan bir hire worker dediğimiz zaman şu anda iş verebilecek kadar köyümüzde yer yok. Dolayısıyla evlerimizi genişletmemiz lazım. Şimdi şu seviye 3, şunlar seviye 3, şu seviye 4'tü. O yüzden bu arkadaşları da bir seviye 4'e çıkartalım. Nerede bizim şeyimiz? Aynen. Upgrade building. Şimdi ablacığım. Senin neye ihtiyacın var? Şunları bir vereyim. Bir sürü çelik çomak çiçeğe ihtiyacın var. Tamam. Şimdi birchwood. Nedense bir sürü stairs'e ihtiyacı var ya. Neden acaba? Stairs. Şimdi birch, spruce, dark. Şunları bir at. Dark oak door. Bu gördüm. Sanki öyle gördüm. Şöyle bir 6 tane alayım. Tamam. Abi yine mi flower pot? Yine flower pot. 16 tane. Yetmeyeceksin. Şimdi oak chest, oak trapdoor. Dur şurada. Oak. Şimdi trapdoor, chest. Trapdoor daha fazla lazım. Trapdoor. Şöyle bir stack yap. Şöyle bir atalım. Geri kalan çiçek mi? Yok. Bir tane sign lazım. Şuradan bir alalım. Verelim kendisine. Şu flower pot olayını çözmem lazım ya. Flower pot kardeşim. Aynen. Şundan eksik senin. Bunun içinde senin şundan bol bol lazım. Ve bunun için şundan tonla yapmamız lazım.
Şöyle ben tıkladıkça galiba içine atıyordu bu. Ondan sonra flower pot. 48 tane daha flower pot. Muhteşem. Seni de verdik. Başka geri kalan çiçek değil. Light blue carpet lazım. Şöyle bir alalım. Şurada 49 tane daha var. Onları da bir alalım. Onları da verdik. Gerçi diğer evi de yükselteceğiz de. Neyse, hayırlısı. Şu çiçeklerin hepsini bir üstüme alayım. Tamam. Mutlu musun? Mutlusundur. Şunları da bir sana vereyim. Gel kaçma. Gel ablacığım. Lan. Heh. Şöyle versem bu işi halledersin sen. Aslansın, kaplansın. Hadi bakayım. Hadi bakayım. Gelin arkadaşlar biz devam edelim. Şimdi ne yapıyorduk? Görev kitabımızdan devam ediyorduk. Anahtarları hallettik. Şunu da bir toplayalım. Şimdi frame. Framing table lazımmış bize. Bu framed kenarlı köşeli zamazingolar yapabilmek için. Framing table. Bunun için draw'larla yeterli. Lan. Bu neymiş? Trim. Jungle, Acacia, Dark Oak, Oak. Şöyle bir yapalım. Şuradan bir framing table'ı oluşturalım. Bu arkadaşı da şöyle koyalım. Aynen burada arkadaşlar dediğim gibi draw'ları farklı farklı şekle şükle sokmak için kullandığınız bir alet edevat. İkinci parçası var. 4 tane framed drawer yapmamı istiyorsun benden. Şimdi nasıl yapılıyormuşuz? Framed drawer. Şu. Şöyle 4 tane yapsam mutlu olur musun? Aynen. O zaman görevimi tamamladıysam vir bana. Ya bunlar dediğim gibi şekil şükül yapmak için. Yanılmıyorsam şöyle bir koyayım. Gördüğünüz gibi şekil şükül. Buna ekleyemiyor muyduk? Yok. Böyle şekle şükle ihtiyacımız yok bizim şu anda. Hemen şurada bir uyuyalım arkadaşlar ki köylüler çalışsın.
Evimiz upgrade olsun. Yeni köylümüz köyümüze katılsın. Şunları da bir at. Başka? Upgrade template istiyorsun. Bundan çok yapmıştım ben. Upgrade. Bak şurada var. Kabulün müdür? Yok illa. Aa, kabulüymüş. Bunlar da arkadaşlar şuradaki şeyleri yükseltebilmemiz için kullandığımız zaman. Hatta bunları kullanacağız şimdi. Şunları bir atalım. Ne istiyorsun bizden? Storage Upgrade 1. Süper. Storage Upgrade 1 yapmak için gördüğünüz gibi bu template'leri kullanıyorsunuz. Şöyle 4 tane bundan yapayım. Güzel. Abla binayı bitirdi bu arada. Şundan ver. Claim. Done. Bu da Void Upgrade. Ekstra koyduğumuzu yok etmesi için. Şunları bir göstereyim. Mesela taş için. Şu şekilde kapasitelerini yükseltebiliyorsunuz arkadaşlar. Ben daha önce bunu yapıp şu arkadaşları yükseltmiştim. Atıyorum 64 stack ise 128 stack almasını sağlayabiliyorsunuz. Bu arada evi yükseltti galiba bu. Aynen. Şunu da bir upgrade'le. Şimdi bu otomatik mi? Yeni bir köylümüz geldi mi? Aynen. Daystar max boyutuna ulaştı diyor. Şimdi bir tane arkadaşımızı buraya atayacağız. Hire worker. Julia. Recall Julia. Gelsene Julia. Seni göreve atadık. Şimdi arkadaşlar biz buradan Victoria, Victoria değil artık Joan bunun adı. Geri çağıralım. Bir tane yemek verelim. Yine bir sürü zamazingolardan istiyor. Stairs. Sen gel. Spruce sen gel. Yine yaptığımız işleri bir daha yapacağız. Dark Oak Door. 4 tane varmış. Şuradan basalım. Light Blue. Zamazingo. Flower Pot lazım yanılmıyorsam. Onları da verdik. Oak Chest, Oak Fence. Şimdi sandık, fence. Bir şey daha vardı. Trapdoor. Trapdoor.
Oakwood Stairs. Şuradan var. Bunu da ekledik. Geri kalan çiçek mi? Yok. Tabela var. Tabelayı vermedik. Şuradan tabelamızı da alalım. Al kardeşim. Şunları bir geri at. Şunu at. Şunu at. Tamamdır ve çiçekler. Umarım eksik çiçeğimiz yoktur. Tamam Julia'cığım, senin işini göreceğim, dur. Şöyle bir çiçekleri de attık. Şimdi şöyle yapayım da ablamızın üstünü doldururken bunları bir geri al. Gel. Şöyle bir üstünü dolduralım. Kendisi evin inşaatını bitirsin. Yani evimizi upgrade etsin. Tamam, bu arkadaş gelmiş. Şimdi şunun bir ayarlarını yapalım. Bu Ranger'mış. Güzel. Yani ne istiyorsun sen Ranger? Bow istiyorsun. Bence Ranger olma sen. Sen Knight ol. Tamam. Try to retrieve on life health. Tamam. Guardlık yap. Tamamdır. Sıkıntı yok. Şimdi sen başka bir şey. Sana kılıç lazım. Stone Sword kullanır mı? Iron Sword, Stone Sword. Stone Sword. Ya yap işte abi. Şunlardan biriyle yap yani. İlla beni cobble'da uğraştırıyorsun. Şöyle bir gidelim. Ben bu guard tower'ları bölüm arasında arkadaşlar 5. seviyeye çıkartırım. Şöyle bir atsam. İlla bow mu istiyorsun ya? İlla ok istiyor arkadaşlar. Tamam, şöyle bir tane yapmıştık. Tabii sen şimdi ok da isteyeceksin. Şöyle bir stack de ok verelim sana. Lan işe alıyoruz. İsteklerim bitmiyor. Al. Mutlu musun? Buraları iyi koru.
Sen ne yapıyorsun ablacığım? Tamam, abla da çalışıyor. Sıkıntı yok. Arkadaş bana görevlerimi yaptırmıyorlar ya. Şimdi devam edelim. Şu Void Upgrade'i yapıyorduk. Void. Şu. Şundan da yapalım. Arkadaşlar bu da örnek veriyorum. Burası 64 stack alıyorsa üzerine koydukça ekstra koyduklarımız fazlalarını siliyor, atıyor. Bunu da şurada kullanabiliriz aslında. Şuraya koyalım. Atıyorum biz ne kadar fazla toprak koyarsak koyalım ekstra koyduklarımızı siliyor. Sadece içinde koymamız gereken işte burada 128 stacklik bu. Hatta bakın şöyle göstereyim. Şöyle koydum. 2 stack koydum. 128 oldu. Bir stack'i sildi. Çöpe attı gitti. Aslan. Aslan aslan. Şimdi şunu da bir tamamlayalım. Burada bazı şeyler var. Barrel yapmamızı ve dipping stick yapmamızı istiyor. Şu. Tabii bunun için galiba şu arkadaştan bir tane yapacağız. Şöyle bir barrel yapalım. Şu void upgrade'i at. Bunu da şöyle mutfağımıza koyalım. Bu sıvı depolamak için arkadaşlar. Bir tane dipping stick. Daldırma çubuğu. Dipping stick. Bunun için bir tane daha barrel lazımmış. Sen beni kandırmışsın. Şöyle. Ve şöyle. Bu arkadaşı da bunlar da içinde ne olduğunu, işte bunda ne kadar var şu anda boş. İçinde ne kadar malzeme olduğunu göstermek için kullanılıyor arkadaşlar. Bunu da bir atalım. Ablacığım bitirdin mi sen? Aynen bitirmiş. Şuradan yeni köylüyü çağıralım. Jillian. Jillian'ı buraya atadık. Nightmiş. Şimdi recall yapalım. Ne istiyorsun? Tamam, stone. Al. Bundaki kılıcı sana vereceğim. Aslansın çünkü sen. Sen kaplansın. Al kardeşim. Gayet de güzel. Aynen. Kulelerimizi yapmaya başladık. Dediğim gibi ben bunları arkadaşlar 5. seviyeye kadar çıkartacağım. Bölüm arasında boş boşuna hatun geldi, hatun gitti ile uğraşmayalım. O yüzden şimdilik şu storage görevlerini tamamlayıp bölümümüzü noktalayalım.
Çünkü depolama seçenekleri görevleri kolay görevler. Bunları halletmiş olalım. Gerçi şurada biraz sıkıntımız olacak ama en azından şu backpack'leri, ne bileyim işte copper to silver upgrade'leri falan yapalım. Şimdi copper to silver yap bir tane. Bu biliyorsunuz sandıkların seviyesini yükseltmek için kullanıyoruz. Şundan bir tane alalım. Iron backpack. Iron backpack. Yok. Bunu yapamıyoruz mu? Plus storage. Remove upgrades. Basic backpack. Tamam. Yap şunu. Hayda. Şimdi back. Aa, bizim bir tane var. Bunu upgradeleyeceğiz. Şunları bir at. Nasıl upgradeleyeceğiz seni? Iron, iron, iron. Chest, basic backpack. To increase your backpack diyor. Aa, tamam. Sen şöyle. Şimdi iron. Şöyle. Ve chest. Backpack'in seviyesini arttırmak içinmiş. Şöyle bir yapalım. Aynen. Zaten backpack kullanmıyoruz. Buradan upgrade core'a ihtiyacımız varmış. Golden'a çıkmak için. Upgrade core. Şu. Deri. Kağıdımız yok. Niye kağıdımız yok? Paper. Sen bize bir 20 tane yap bakayım. Şöyle 1, 2. Upgrade core'umuzu tamamladık. Filter upgrade koyalım. Tamamdır. Buradaki görevleri de tamamladık. Şunları daha sonra tamamlarız arkadaşlar. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmuyorsunuz. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.